Bir şirketin kaderini sizce ne belirler? Para mı? Teknoloji mi? Aslında cevap çok daha derinlerde. Tıpkı bir babanın evladına verdiği ömürlük tavsiyeler gibi bazı temel ilkeler vardır. İşte bu ilkeler bir şirketi ya zirveye taşır ya da tarihin tozlu sayfalarına gömer. Gelin bu iki farklı şirket felsefesinin ardındaki gerçeği birlikte bir masaya yatıralım. İşte bütün meseleyi özetleyen o harika benzetme. Annenin nasihati anlıktır, babanın nasihati ömürlüktür. Bu söz iş dünyasındaki iki temel yaklaşımı o kadar güzel anlatıyor ki. Biri yangını söndürmeye yani günü kurtarmaya çalışır. Diğeri ise yangın hiç çıkmasın diye geleceği inşa eder. Peki bu benzetmeyi iş hayatına nasıl uyarlayacağız? Şöyle düşünelim. Anlık nasihat, aman dikkat et bugün şu hatayı yapma gibi günlük operasyonel uyarılardır. Tamamen anı kurtarmaya odaklıdır. Ama ömürlük nasihat işte o şirketin DNA'sını yani kurumsal hafızasını oluşturan temel değerlerdir. Her koşulda her zaman yol gösteren o sarsılmaz ilkelerdir. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bir şirketin karakterini yani gerçek stratejisini oluşturan o ömürlük nasihatlere odaklanalım. Sağlam, dayanıklı bir şirketi ayakta tutan 5 temel direk var. Nedir bunlar? İşte o 5 sihirli kelime: Adalet, güven, istişare, standart ve tevazu. Bunlar başarılı ve uzun ömürlü bir şirketin adeta genetik kodları. Şimdi gelin bu kavramların lafta kalmayıp günlük hayatta, o koşuşturmanın içinde ne anlama geldiğine somut örneklerle bakalım. Mesela adalet. Düşünün, terfi kararları yöneticinin iki dudağının arasında değil, herkesin bildiği şeffaf performans kriterlerine göre veriliyor. Kulağa basit geliyor değil mi? Ama işte bu basit uygulama, kimin kimi sevdiğinin değil, kimin ne iş yaptığının önemli olduğu bir kültür yaratır. Ve sonuç, ofis dedikoduları ve o bitmek bilmeyen güç savaşları bıçak gibi kesilir. Peki ya güven? Bunun en güzel örneği nedir biliyor musunuz? Güven ortamının olduğu bir yerde bir çalışan üretimde bir hata yaptığında bunu saklamaya çalışmaz. Çünkü başına bir şey gelmeyeceğini, suçlanmayacağını bilir. Koşa koşa gelir ve bir sorun var der. Böylece sorun daha en başındayken çözülür, tonla para ve zaman israfı olmaz. İşte güven böyle bir şey. Ne kadar doğru bir söz, değil mi? İstişare etmeyen başını örse vurur. Bu ilke aslında ben dediğim olacak kültürünü yıkıp yerine biz ne düşünüyoruz kültürünü getirmektir. Mesela yeni bir ürün çıkaracaksınız. Sadece yöneticilerle değil, o ürünü satacak olan sahadaki ekiple üretecek olan operatörle de konuşmak. İşte bu, tek bir aklın asla göremeyeceği riskleri görmenizi sağlar.
Gelelim standarda. Bunun en net örneği şu. Eğer bütün işler sadece o meşhur ustanın eline bakıyorsa, o usta tatile çıktığında veya hastalandığında üretim durur. Ama işin nasıl yapılacağı net bir şekilde standartlaştırılmışsa, o işi bilen herhangi bir çalışan aynı kalitede iş çıkarabilir. Yani standart, işi kişilere bağımlı olmaktan kurtarır. Bu da rekabete hayati bir önem taşır.
Ve son olarak tevazu. Emin olun, bir liderin alçak gönüllü olması şirketin geleceğinin en sağlam garantisidir. Kapalı kapılar ardında fil dişi kulesinde oturan bir lider düşünün. Bir de üretim sahasına inip işçiye "Dostum, bu işi nasıl daha iyi yaparız, bir fikrin var mı?" diye soran bir lider. Hangisi sorunları daha hızlı çözer? Cevap belli, değil mi? İşte bu tavır sürekli iyileşmenin kapısını ardına kadar açar.
Peki, madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu ilkelerin hiç olmadığı, sadece günü kurtarmaya yönelik anlık nasihatlerle yönetilen bir şirkette neler olur? İşte orası tam bir kaos. Çünkü bir kurumda prensip yoksa yaşanan her kriz yeni bir dine dönüşür. Herkes kendi bildiğini okur.
Şu tabloya bir bakın, iki dünya arasındaki uçurumu o kadar net gösteriyor ki. İlkesiz şirkette krizler tam bir panik havasında, duygusal kararlarla yönetilir. Kararlar dedikoduya, kişisel çıkarlara dayanır. Ortam sürekli bir güç savaşıdır ve çalışanlar tükenir, bir bir şirketi terk eder. Ama ilkeli şirkette en zor anlar bile bir süreç olarak yönetilir. Bu da şirkete dayanıklılık, çalışanlara ise gerçek bir bağlılık hissi verir.
İşte bu ışık görmüş tavşan benzetmesi durumu mükemmel özetliyor. Kaotik bir ortamda çalışanlar bir süre sonra donup kalır. Ne bir şey üretirler ne de bir şeye karışırlar. Sadece bir sonraki krizin, bir sonraki bağırış çağrışın gelmesini beklerler. Ortada bir ekip vardır ama sanki ruhu çekilmiş gibidir.
Tamam, kötü senaryoyu gördük. Peki o ömürlük nasihat felsefesiyle, yani ilkelerle hareket etmenin somut, elle tutulur avantajları neler? İşte şimdi ilkeler üzerine kurulan bir yapının sizi zafere nasıl taşıdığını görelim.
Bu avantajların hiçbiri tesadüf değil. Hepsi o konuştuğumuz 5 ilkenin bir sonucu. Mesela standart ilkesi sayesinde israf ve hatalar azalır, bu da size doğrudan maliyet avantajı sağlar. Adalet ve güven ortamı ise sadece maaşla tutamayacağınız en iyi yetenekleri şirketinize çeker ve orada kalmalarını sağlar.
Yani işin özü, en can alıcı noktası şu. Gerçek ve kalıcı başarı, yara bandı çözümlerle, günü kurtaran anlık düzeltmelerle gelmez. Başarı, her fırtınada, her krizde dimdik ayakta kalmanızı sağlayan o sağlam ilkeler temeli üzerinde yükselir.
Ve şimdi bu anlatılanlardan sonra kendinize sormanız gereken asıl soru geliyor. Sizin şirketinizin değerleri, o süslü cümleler sadece ofisin duvarında asılı bir tablo mu? Yoksa en zor günde, bir kriz anında verdiğiniz kararlarda gerçekten yaşıyor mu? Unutmayın, bir şirketin gerçek karakteri güneşli havada değil, fırtınanın tam ortasında belli olur.